Evet. Şimdi e, verilerimizi paketleme e, nesnemizi oluşturduk. Şimdi bir de okumak için bir şey yapalım. Nesne oluşturalım. Public class paket okuyucu diyelim. Bunu da binary reader'dan alacağız. Ee, buraya da bir BinaryFormatter alalım. Verilerimizi byte array olarak alacağımız için direkt e, yapıcı metodunda byte array olarak datayı alsın. E, base olarak da new memory stream buradan alalım. Datamızı işlesin ve e, binary formatter'ın instance'ını alalım. Şimdi bizim okuyacağımız iki tane veri türü var. Biri object tipinde, diğeri de image, image tipinde. Bunları biz geri döndürecek metotlar oluşturalım. Public image getir resim diyelim. Ee, um, int boyut, ilk olarak e, imajımızın gelen datanın boyutunu yazmıştık. Byt eşittir read int otuz iki. Bakın binary reader'dan okuyoruz. Ee, binary reader'ın base stream'inden okuyoruz. Datamızın boyutunu aldık. Datamızı da alalım. Byte array olarak. Um, data eşittir e, get bytes read bytes. Bize boyutunu soruyor. Okuma boyutunu. Hemen buradan veriyoruz. Datamızı aldık. Şimdi bu datamızı bir memory stream'e aktaralım.
Sonra da bir imaj değişkeni yaratalım ve bu imaj değişkenine imaj nokta from stream M S diyoruz ve bu imajı geri döndürüyoruz. Diğer kısımda da e, nesnemizi çözelim. Public t e, getir nesne diyelim. Getir nesne diyelim. <clears throat> Şöyle yapacağız, pardon. Um, return df serialize base stream. Sanırım bu. Bu da tamam. Tamam. E, dosya paketleyip dosya okumak için gerekli olan e, materyallerimizi oluşturduk. Şimdi bunları kullanmaya gelelim. Bakalım bunları nasıl kullanacağız. Ana form dosyamıza geliyoruz. Ben burada zaten tanımlamaları yapmıştım. Buton klikleri vesaire. Şimdi e, mesaj göndermek istediğimizde öncelikle biz burada paket yazıcı nesnemizi oluşturalım. P'ye eşittir. Burada şöyle bir işlem yapacağız. Mesaj göndermek istediğimizde py nokta write ushort başlıklar mesaj diyeceğim. Py nokta write Txt mesaj nokta text diyorum ve mesajımızı gönderdik. Buraya da şuraya da py nokta byte getir diyorum. Bizim burada yazmış olduğumuz mesaj, bu e, instance'ının aldığımız e, şey yazmış olduğumuz mesaj e, byte olarak, byte array olarak buradan bize geri dönüyor ve biz bunu terminal işlem metodumuza göndereceğiz. Terminal işlem metoduna gelmeden önce biz burada diğer işlemlerimizi de tamamlayalım. Burada diğer işlemlerimiz de halledilsin. Sonra okuma işlemlerine geçelim. E, resim için şöyle bir şey yapıyoruz. Using open file dialog O F D, pardon. Diyoruz ki if O F D nokta show dialog ya <clears throat> yine aynı işlemi yapıyoruz. P Y nokta write ushort başlıklar resim diyoruz. Öncelikle resim olduğunu belirtiyoruz. Sonra diyoruz ki ee, imaj img eşittir imaj nokta from file O F D nokta file name py nokta yaz resim diyoruz. Sonra resmimizi gönderiyoruz. Yine aynı işlem, resmimiz yazıldıktan sonra byte array olarak buradan tekrar terminal işlem metoduna gönderme yapıyoruz. Buradaki şu byte getir işlemiyle e, socket send metodunu uyguladığımızda göndereceğimiz byte array değişkenimizi, verimizi buradan gönderiyoruz. Bir yerde simüle etmiş olacağız. Nesnemizi gönderelim. Vatandaş ve Ne nesne olduğunu belirtiyoruz ve nesnemizi yazıyoruz. Şimdi bakın burada hesap işleminde farklı bir yöntem daha takip edeceğiz. Ee, daha doğrusu farklı bir sistematik, birazcık daha ileri bir, birazcık daha fazla işlem yapacağız. Burada da yapmış olduğumuz işlem ee, birinci başlığı verdikten sonra ikinci başlığı vereceğiz. Yani burada hesap olduğunu belirtip sonra o hesabın, o işlemin nasıl, hangi işlem olduğunu belirteceğimiz bir, ikinci bir başlık daha tanımlamış olacağız. Ee, nesne belirtirken de nesneleriniz tanımlıysa, mesela vatandaş nesnesi ise bir başlık daha oluşturursunuz. Buna da işte nesne tipleri diyebilirsiniz. Size bağlı bir şey. Altında da işte vatandaş, işte ee, öğrenci, işte ne bileyim kapıcı vesaire şeklinde nesne tipleri oluşturup e, daha sonra burada işte izlediğimiz yöntemi takip ederek alt başlıktan hangi nesne türü olduğunu tayin ederek o nesneyi tekrar okuma yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Tabii şu anda ben anlatınca anlamıyorsunuz ama şurada işlemleri yapmaya başladığım zaman bunu anlayacaksınız. P nokta e, write diyoruz. Ushort başlıklar nokta hesap dedim. Daha sonra buraya geliyoruz. Eğer böyleyse p nokta write ushort hesaplar nokta topla, p nokta write ushort hesaplar nokta çıkart, p nokta write ushort hesaplar nokta çarp, p nokta write Show hesaplar nokta böl diyorum. Ee, sonra da buraya geliyorum. Dy nokta write diyorum. Birinci sayımızı yazıyorum. Int nokta parse txt s bir nokta text dy nokta write ikinci sayımızı yazıyorum. Int nokta parse txt s iki nokta text. Bunu da yaptıktan sonra tekrar aşağıda byte array olarak e, verilerimizi terminalimize göndermiş oluyoruz. Buraya kadar işlemler tamam. Buradan sonraki işlemlerimiz birazcık daha farklı. Ee, burada kısa bir mola verelim.